Ben sendeye gittim. Ondan sonra havuçlu hamuru da pişireceğim size. İyi bak arkadaşlar. İçine bir tane yumurta koyduk.
Evet, şimdi şekerini koy. İki elinle tut bardağı. Koy içine. Şekeri dök. Evet.
Şimdi yiyeyim. Arkadaşlar, bütün yumurtaları şekeri çırpıyoruz. Dur dedim. İçine bir su bardağı koyuyoruz.
Evet.
Su bardağı koyduk.
Şimdi tekrar ne yapıyorsun?
Şimdi böyle de yapıyorum. Bir bardağı da yoğurt koyuyoruz.
Koyalım mı?
Koyalım. Dur, hadi, hadi o zaman yapalım.
Evet.
Anne teyitliyorum, hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, seçsin. Şimdi yeni bir havucu koyacağız.
Koyalım mı?
Koyalım. Koyalım.
Karıştır. Karıştırıyor musun?
Karıştırıyorum.
Evet, şimdi.
Bunu orada yıkıyoruz. Hadi yıkayalım.
Karıştır şimdi.
Bu madikiyor mu?
Evet, onları iyice karıştırman gerekiyor. Biraz daha eklememiz gerekebilir.
Anne, bu oyun hamuru mu?
Bu oyun hamuru değil, kek hamuru.
Evet. Evet anne, tek oyun hamuru. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz.
Tuz değil, tarçın.
Tarçın koyuyoruz.
Evet.
Şimdi sigarayı fırına bekliyoruz.
Ekle içine. Evet, dök. Dök oğlum. Dökülür o.
Tamam, şimdi bunu.
Evet.
Şimdi
Bu da hamur kabartma tozumuz.
Ben de.
Hadi bunu da de. Ne attığını söyle. Ne atıyorsun şimdi? Kabartma tozu bir pakette.
Oldu.
Şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Karıştırıyorum de.
Karıştırıyorum. Hazır mısınız? Hazırız. Sen 1, 2, 3 sayar mısın?
1, 2, 3 başlayabilirsin karıştırmaya. Çok harika.
Anne çok harika. Şimdi suyu bardağımı dizi koyacağım.
Evet, şimdi karıştır. Çok harika.
Evet, çok harika.
Bakınız. Çıkarma.
Hani arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de yapıyorum. Yedi arkadaşlar. Tekrar hamuru döktüm.
Şimdi fırına koyacağız.
Şimdi yeni koyacağız. Arkadaşlar, ayıtımız hazır. Haydi, şimdi de afiyet olsun.